Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün PlayStation Store'da büyük oyunlar, büyük fırsatlar indirimi var. %75'e kadar indirim var. Bu indirimi kaçırmayın arkadaşlar. Hemen lafı kısa tutaraktan ilk oyunumuza geçiyoruz. İlk oyunumuz Alan Wake Remastered olacak. Efsane kasvetli atmosferiyle bir gizem içindeyiz, macera içindeyiz. Ne yaşadığımızı kendi ana karakterimiz bile bilmiyor. Hani vesaire, çok geniş bir hikayesi var. Kesinlikle arkadaşlar, kış da yaklaşıyor. Bu tarz oyunlar efsane gider. Tam tamına 900 TL'den 290 TL'ye düşmüş. Kesinlikle kaçırmayın. Bir de yanımız Need for Speed oyunu olacak. Payback olacak. 1600 TL'den 160 liraya düşmüş. Bu oyun kaçmaz arkadaşlar. Bakın, Deluxe Edition'da isterseniz alabilirsiniz. 250 TL'lik bir fiyatı var. Bir takım içerisinde DLC'ler de tabii ki barındırıyor. Bence zamanın gene, yani en azından son tabii ki oyunları kalite kaybetti ama son belki de kaliteli oyunlarından birisiydi arkadaşlar Need for Speed'in yapmış olduğu. Bir diğer oyunumuz Far Cry 5 ve Far Cry New Dawn'ın Ultimate Edition olacak arkadaşlar. 800 TL'den 117 liraya düşmüş. Yani bu hakikaten kaçmaz arkadaşlar. Far Cry 5'in Gold Edition'da sahip olacaksınız bunu alırsanız. Bir de arkadaşlar Far Cry New Dawn'ın Deluxe Edition'da sadece 117 liraya sahip olacaksınız. Bunların tabii ki arkadaşlar tam getirmemişler. Bu bana sorsanız kendi ana fiyatı bile çok ucuz. Kesinlikle arkadaşlar o yüzden kaçırmayın derim. Bir diğerimiz Nier Replicant tabii ki olacak. 160 TL'ye düşmüş 400 TL'den. Yani bu kalitede bir oyun için arkadaşlar eşi benzeri çok az hack and slash oyunlarına. Tabii ki ilk oyunu Automata'yı da ben oynadım arkadaşlar, Automata'yı. Hakikaten o da güzeldi. Ve bir de farklı bir tabii ki bakış açısıyla bu oyuna bakmak isterseniz bu daha geçmişte geçiyordu galiba, öyle hatırlıyorum. Bunu oynama şansım olmadı benim. Ama kesinlikle arkadaşlar alın derim. 160 TL zaten bedava. Bir de yanımız The Evil Within 2 olacak. 46 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Resmen sudan ucuz, 232 liradan düşmüş. Gayet ucuz arkadaşlar. Çok güzel bir atmosferi vardır. Resident Evil gibi bir oyundur ki zaten baş yönetmeni de arkadaşlar The Evil Within 1'in de olmak üzere bizzati Resident Evil'ın kendi arkadaşlar yönetmenidir. The Evil Within'in yaratıcısı da, onu da söyleyeyim tabii ki. <clears throat> Bir diğer oyunumuz Darksiders Furious Collection War and Death olacak. 1400 TL'den 280 TL'ye düşmüş. Kesinlikle arkadaşlar kaçmaz. Birinci oyununu veriyor. Warmastered Edition'ını veriyor. Warmastered ikinci oyununu veriyor arkadaşlar. Bir de tabii ki üçüncü oyununu veriyor. Yani 3 oyun arkadaşlar Darksiders 3 serisinin 280 TL'ye sahip olacaksınız. Resmen bedava. Bir diğer oyunumuz Resident Evil Code Veronica X olacak.
210 TL'ye düştü arkadaşlar. 525 TL'den hakikaten bu fiyat kaçmaz. Çünkü tamam hani biliyorum oyun eski ama tabii ki bu oyunun remake'ini ya da remaster'ını arkadaşlar birçok Resident Evil hayranı bekliyor ve en sevilen seriler arasında aslında. Çoğu kişi bunu bilmiyor. 210 TL'ye arkadaşlar bence alın, bakın nasılmış. Beğenmezseniz zaten iade edersiniz ama benden tavsiyem. Bir de oyunumuz Persona 4 Arena Ultimax olacak. Persona 4'ün bir dövüş oyunu arkadaşlar. Tabii ki anime tasarımlarıyla da bayağı ünlüdür Persona. Kendisini daha çok kendisine özgü bir tasarım ve modelleme, karakter modellemeleri var Persona'nın ve kendi yaratmış olduğu evren içerisinde. Bu çok hoşuma gidiyor. Tabii ki oyunun videolarına arkadaşlar bakabilirsiniz. Kendi mağazasında yok PlayStation'ın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de oyunumuz Cyberpunk 2077 Ultimate Edition olacak arkadaşlar. Tabii ki sadece PS5 için diyor bunu 858 TL arkadaşlar. 1145 liradan düşmüş. Bu biraz fazla, ben de biliyorum. PS4 olan herhalde kalkmış ve PS4 ve PS5 için 2800 lira demiş. Yani bunu PS5 sahipleri sadece o zaman değerlendirsin diyelim. Bir diğer oyunumuz Crash Bandicoot'un Quadrilogy paketi olacak. Hem PS4 hem PS5 için 800 TL'den 307 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Gayet makul bir fiyatı var. Bu da tabii ki biraz da hani eğer aileniz varsa, eşiniz varsa, çocuğunuz varsa birlikte oynayabileceğiniz, hani böyle çok içerisinde böyle cinsel ve işte uyuşturucu vesaire olsun böyle diğer oyunlarda olduğu gibi o tarz bir içerikler içerisinde barındırmıyor. Tamamen aileye bir uygun bir yapısı var. Yani o yüzden o tarzda bir oyun arıyorum ben ya da biraz daha böyle çocukluğuma hani döneyim. Eğer öyle bir tabii durumunuz yoksa çocukluğuma döneyim falan filan, beni biraz eğlendirsin, bu tarzda da seviyorum diyorsanız bu oyunu arkadaşlar almanızı tavsiye ediyorum. Bir de oyunumuz Monster Hunter Rise Sunbreak DLC ile birlikte olacak arkadaşlar. 2100 liradan 692 TL'ye düşüyor. Bunu bir önceki indirimde de tabii ki eklemiştim. Kesinlikle arkadaşlar kaçmaz. Sunrise DLC'de de bayağı geniş bir yeni tabii ki <clears throat> düşmanlar ve tabii ki canavarlar bizim avlanmamız için sunuyor. Tabii ki yeni bölgelerde buna daha dahil. Kesinlikle o yüzden arkadaşlar kaçırmayın. Bir de aramız The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition olacak. Wild Hunt tabii ki Witcher. Gene anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Tüm DLC'ler içerisinde de bulunuyor. Tam tamına 3 tane DLC var. Yanlış hatırlamıyorsam. 250 TL resmen zaten bu oyun için bedava arkadaşlar. Bir de aramız Call of Duty Black Ops Cold War olacak. PS4 ve PS5 Cross-Gen paketi olacak arkadaşlar. PS4'ten PS5'te oynayabiliyorsunuz. Ve Cross-Gen'de arkadaşlar, yani bu hesapta hesabınızı kastınız diyelim Activision hesabınıza. Bir de bilgisayara geçin, bilgisayarda oynayayım dediğiniz zaman bilgisayarda da aynı hesapta devam edebiliyorsunuz. O anlama geliyor. Xbox'ta da aynı şekilde.
Eğer Xbox'a sahipseniz orada da aynı şekilde devam edebiliyorsunuz. Yani cross-gen'in anlamı yani o arkadaşlar. 238 TL arkadaşlar resmen bedava. Standart sakın almayın. Standart sadece PS4 için, cross-gen yok. Sadece yani PS3 yani içerisinde oynayabiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar Cross-Gen Edition kesinlikle bir Call of Duty oyunu alırken buna dikkat edin. Her zaman bunu alın arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz Call of Duty Modern Warfare 2019'da çıkan Call of Duty Modern Warfare olacak arkadaşlar. 155 TL 500 liradan düşmüş. Hikayesi, multiplayer her şeyle bizi mest etmiş ve mekaniğiyle, silah sesleri vesaire, görüntü grafik kalitesiyle hakikaten yılının ötesinde bir oyundu arkadaşlar. O yüzden kesinlikle kaçırmayın derim. Ve bir sonraki oyunum Assassin's Creed Mirage'ın Deluxe Edition olacak. 525 TL'ye düşmüş. 1050 liradan gayet arkadaşlar makul. Biliyorum diğer Assassin's Creed oyunları gibi pek fazla böyle açık dünya elementi yok içerisinde. Belirli kısımda yani geçiyor. Bağdat'ta geçiyor tabii ki. Yani görevler çok hızlı bitiyor. Böyle biraz hantal bir mekaniği var. Ben de biliyorum ama arkadaşlar yine de elde olan bu. Son çıkan Assassin's Creed oyunu bu olduğu için tabii ki Shadows'ta yolda hani bu fiyatı hak ediyor. Ama böyle 3000-4000 lirayı hak etmiyor ki o zam da gelmeden bence hem PS4 hem PS5 oynayabiliyorsunuz bu arada. Bence alın arkadaşlar, 500 lira ya hakikaten hak eder yani bu oyun. Bir diğer oyunumuz Call of Duty Black Ops 3 Zombies Chronicles Edition 255 TL'den 83 liraya düşüyor arkadaşlar. Bu indirime düştüğü müddetçe tüm videolarda göstermeye çalışacağım arkadaşlar PlayStation Store indirim. Çünkü 83 lira daha hala zam yememiş bu fiyat arkadaşlar kaçmaz. Çok güzel de hikayesi vardır. 4 kişiye kadar co-op oynayabiliyorsunuz dediğim gibi. Bunu her zaman arkadaşlar aklınızda değerlendirin. Bir diğer oyunumuz Battlefield Hardline Deluxe Edition olacak. Ama burada tabii ki Ultimate'i arkadaşlar girmiş. Ultimate'i almanızı ben tavsiye ediyorum. Bu da 60 liraya girmiş. Bu daha pahalı, bakın dikkat etsiniz. Bu da zam yiyecek belli ki. Bunu arkadaşlar 60 liraya kesinlikle alın. Çok güzel polisiye, diğer Battlefield oyunlarından ayrı farklı bir atmosferi ve hikayesi vardır. Ve aralarında en sevdiğim hikayeye sahip olan Battlefield oyunudur kendisi. Kesinlikle arkadaşlar değerlendirmenizi isterim. Son oyunumuz arkadaşlar Infamous First Light olacak. 262 TL'ye düşmüş 525 TL'den. Ve tabii ki ücretsiz DLC içerisinde bulunuyor. Zamanın en efsane oyunlarından bir tanesidir kendisi. Tabii Second Son daha güzel ama First Light arkadaşlar bir bakın derim ben. Ve indirimimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz diyelim ve kendinize iyi bakın.
'Cause I'm tired of explaining what the joke is. This is what you asked for. Heavy is the crown, fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what You asked for. Heavy is the crown.
Turn to run, now look what it's become. Outnumber 10 to 1. Back then should've bit your tongue, 'cause there's no turning back this path once it's begun. You're already on that list, so you don't want what you can't resist. Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all falling apart like this.
This is what you asked for. Heavy is the crown. Fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the crown.